Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlker. Bugün sizlerle efsane bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Like attığınızı şu anda hissediyorum arkadaşlar. Like atanları görüyorum ve like atanlara da kocaman bir kalp atacağım arkadaşlar. Abone olanlara da kocaman bir kalp atacağım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar burada bir sürü katilimiz var. Tam tamına sekiz tane katil. Burada ufak bir katil var. Katil bebek. Bu artistlik yapıyor arkadaşlar. Biraz artist artist bakıyor. Şunun tipine baksanıza. Neyse baksanıza arkadaşlar. Bayağı bir katilimiz var burada. Burada bir de daha önceden görmediğim bir katil daha var. Adı Tuğrul. Sen ne suç işledin söyle bakayım.
Dostum ben hiçbir suç işlemedim. Ne olursun bırak beni.
Neyse neyse onu az sonra göreceğiz. Arkadaşlar şimdi bunları sorguya çekeceğiz. Bakın burada bir tane adama çarpmış birisi. Yani polise, polis de ölmüş burada arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bu araba hangisinin acaba? Polisi öldürmüşler, çarpmışlar polisi arkadaşlar. Osman abi, bu polisi kim öldürdü ya, gördün mü sen?
Yok İlker, nereden göreyim ben? Buradaki katillerden birisi öldürdü. O katili bulman lazım İlker. O katili bulup aşağıdaki timsahların yanına göndermen lazım.
Tamam Osman abi, sen hiç merak etme. O katili bulacağım ve sırayla aşağıdaki timsahların yanına atacağım ona. Neyse arkadaşlar bakın burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü silahımız var, kılıcımız var, silahımız var. Bu silahlarla sırayla buradaki katilleri aşağı atacağız. İlk önce katil bebekten başlayacağım. Bekle sen katil bebek. Tamamdır, katil bebeği tavuk kılıcıyla öldüreceğim. Katil bebek bak buraya. Dün gece saat ikide neredeydin söyle bakayım.
Ben mi neredeydim? Ne yapacaksın nerede olduğumu? Birkaç adam öldürüyordum.
Birkaç adam öldürüyordun ha? Kimleri öldürdün söyle bakayım. Belki de bu polisi de sen öldürdün ha?
Hayır hayır. Bu polisi ben öldürmedim. Birkaç adam öldürdüm ama bu polis değil.
Demek ki bu polis değil ha? Sana nasıl inanacağım? İnanmıyorum sana. Git buradan katil bebek, git. Saldırıyorlar arkadaşlar. Katil bebek aşağıda işte, yediler onu. Tamamdır neyse. Sıra katil büyükannede. Bakalım büyükanne neler yapmış anlatsın şimdi bize. Büyükanneyi de bu kılıçla öldüreceğim aynen. Bekle sen büyükanne. Arkadaşlar ilk önce arabanın etrafına bakalım da iyice kan lekeleri nerede var ona göre sorular soracağım büyükanneye. Tamamdır. Kan lekesi arabanın önünde var. Şimdi büyükanneye ona göre sorular soracağım. Büyükanne, dün gece saat ikide neredeydin anlat bakalım.
Ben dün gece evimdeydim, hiçbir yerde değildim.
Demek ki evindeydin ha? O zaman sana bir soru soracağım büyükanne. Bekle. Şu arabanın neresinde kan var? Eğer ki bilirsen seni aşağı atacağım.
Eee, belki ön tarafındadır.
Demek ki ön tarafında ha? Bu da yapmış olabilir. Büyükanne gidiyorsun aşağı. Yallah. Evet, onu da timsahların yanına gönderdim arkadaşlar. Aşağıdaki timsahlara baksanıza ya, ne kadar büyük. Sıra kırmızı gözlü katilde. Kırmızı gözlü katil bekle sen bekle. Sıradaki kılıcımı alayım da. Arkadaşlar Kırmızı gözlü katili öldürmemi istiyorsanız da şu anda abone olduğunuzu hissediyorum ve ben de onu öldürmeye gidiyorum. Kırmızı gözlü katil, bak buraya. Dün gece saat üçte neredeydin? Söyle bana. iki ile üç arasında burada bir tane polis öldürüldü. Yoksa sen mi öldürdün o polisi?
Hayır, ben öldürmedim. İster inan ister inanma.
Peki dün gece saat üçte neredeydin?
Ben dün gece saat üçte başka birilerini öldürüyordum. Ufak ufak çocukları öldürüyordum.
Demek ki ufak çocukları öldürüyordun ha? Ulan o adamı öldürmemiş olabilirsin. Ama seni affetmeyeceğim. Asla affetmem. Benim de çocuğum var lan. Ya benim çocuğumu öldürseydin? Ben ne yapardım? Sıra Çığlık Reis'de. Ulan hiçbirinize acımayacağım. Hiçbirinize. Bekleyin siz. Bunlar çok pis katiller ya. Evet, Çığlık Reis'i pompalıyla öldüreceğim arkadaşlar. Şu silaha baksanıza ya. O kadar güçlü bir silah ki tek atıyor bu. Şöyle mermisini dolduralım. Tamamdır, mermisi de doldu. Osman abi, sence Çığlık Reis yapmış olabilir mi? Baksana suratına maske de takmış.
İlker, Çığlık Reis'den ben de şüpheleniyorum. Onu kesinlikle timsahların yanına atman lazım İlker. Yalan söylüyordur büyük ihtimal.
Tamam Osman abi, sen merak etme. Şimdi ben onu sorguya çekeceğim. Çığlık Reis, bak buraya.
Ne oldu? Ne istiyorsun benden?
Çığlık Reis, dün gece saat iki ile üç arasında neredeydin?
Ben ormandaydım. Ormanda av yapıyordum.
Peki ormanda ne avlıyordun? Bana onu söyle.
Ormanda inek avlıyordum.
İnek mi? Yalan söyleme Çığlık Reis. Bak burada sadece domuz var, görüyorsun değil mi? Sadece domuzlar yaşıyor burada, inekler yaşamıyor. Yalan söylediğim belli oldu.
Tamam tamam. Yalan söylüyorum. Ama o adamı ben öldürmedim. Gerçekten ben öldürmedim. İnan bana.
Hayır, sana asla inanmam. Bir kere yalan söyledin. Onu yalan söylemeden önce düşünecektin. Geber. Evet, bunu da yolladık timsahların yanına. Timsahların yanına en son ben de mi atlasam acaba ya? Şunlarla bir savaşayım. Yok ya yok, beni yeme derler valla. Neyse, şu silahımızı da koyalım sandığa. Evet, sıra ufak bıçakta. Arkadaşlar bu bıçağın ufak olduğuna bakmayın. Gerçekten bu dikiş tutmaz gibi tek atıyor bu da. Şimdi gideceğim şu hapishane kaçkınını öldüreceğim. Osman abi, Çığlık Reis'i de attım timsahların yanına. Bana yalan söyledi. O yüzden onu da timsahların yanına yolladım.
Aferin İlker, aferin. Bu masum polisi kim öldürdüyse bulman lazım.
Aynen öyle Osman abi. Sen hiç merak etme. Acaba parmak izi falan var mıdır ya arabada? Parmak izini daha sonra alırız neyse. Bu polisin katilini bulmam lazım. Şöyle hapishane kaç kaçağının yanına doğru gideyim. Hapishane kaçağı, bak buraya. Sana birkaç soru soracağım. Dün gece saat iki ile üç arası neredeydin? Söyle bana.
Ne yapacaksın lan? Ne yapacaksın ha? Neredeysem neredeyim? Zaten hapishaneden daha yeni kaçtım. Bir de seninle mi uğraşacağım?
Demek ki hapishaneden yeni kaçtın ha? Peki hapishaneden neden kaçtın onu da söyle.
Birisinden intikam almam gerekiyordu. Bana artistlik yapan bir tane polis vardı. Onu öldürmem gerekiyordu.
Demek ki sana artistlik yapan bir polis vardı ha? Yoksa oradaki polis miydi o ha? Doğru söyle bana.
Hayır, o polisi ben öldürmedim. Tamam, ben bir polisi öldürdüm ama arabayla çarparak değil, silahla öldürdüm.
Demek ki sen bir polis öldürdün. Kusura bakma, seni de atacağım aşağı. Sen kimsin bir polis öldürüyorsun ya? Polis öldürmüş arkadaşlar, duydunuz mu? Resmen bir polis öldürmüş. Terbiyesiz herif. Bu polisi öldürmemiş olsa bile onu asla affetmezdim zaten. Resmen bir polis öldürmüş ya. Neyse Osman abi, buradaki katilleri iyice temizledim. Az bir şey kaldı. bir, iki, üç. üç tane katil kaldı. Şunların da ben icabına bakayım.
Tamam İlker tamam. Sana güveniyorum, unutma.
Merak etme Osman abi. Bana ömür boyu bu- güvenebilirsin. Ben her zaman katillerin peşinde olacağım.
Aferin İlker. Şimdi git o elindeki yeşil kılıçla şunların üçünün de işini bitir.
Tamam Osman abi. Arkadaşlar bakın. Şunların özelliklerine baksanıza. Yeşil kılıcı alınca özellik geliyor elimize resmen. Aynen, hız, kuvvet ve zıplama desteği. Şimdi kötü öğretmen Baldi. Demek ki sen de buradasın ha? Söyle bakalım, dün gece saat iki ile üç arası neredeydin?
Ben dün gece saat iki ile üç arası öğrencimin evine gitmiştim. Onu sınavdan bırakacaktım da o yüzden.
Demek ki öğrencinin evine gittin. Peki neden sınavdan bırakacaktın onu? Söyle bakalım.
Çünkü o çok kötü bir öğrenci.
Hadi ya, sen kötü bir öğretmen olma. Belki o iyi bir öğrenci ama sen kötü öğretmen olduğun için o hiç derslerine çalışmıyordur ha.
Hayır, öyle bir şey yok. O çok kötü bir öğrenci. O yüzden onu sınıfta bırakacağım ben.
Eh yeter be. Hadi yallah. Oh be. Kötü öğretmen Baldi'den de kurtulduk. Öğrenciler bu adamdan çok çekmiştir kesin. Kesin arkadaşlar. Tamamdır, timsahlar şimdi onu da yemeder. İşte arkadaşlar gidiyor. Ufak timsahlar bile yiyor ya. Şunlara baksana. Neyse. Şimdi bunu da koyalım. Sıra bunda arkadaşlar. Bunu atıyoruz böyle ve adamın kellesini uçuruyor. Osman abi söyle bakalım. Bunda hangisinin kellesini alayım?
İlker, bununla korkunç Alex'in kellesini al.
Demek ki Korkunç Alex. Tamam. Gel bakalım buraya Korkunç Alex. Şunun tipine baksana. Herobrine mısın? Alex misin belli değil ya. Neyse. Alex, dün gece neredeydin anlat bakalım.
Dün gece ben neredeydim? Ee, dur bir düşüneyim.
Çabuk söyle Alex. Düşünme fırsatı vermiyorum sana. Neredeydin dün gece? Çabuk söyle.
Tamam tamam söylüyorum. Herobrine'le beraber düğüne gitmiştik.
Düğüne mi gitmiştiniz? Herobrine'le beraber düğüne gittiniz ha? Yalan söylüyorsun.
Hayır, yalan söylemiyorum ya. Hatta düğünümüze şey de gelmişti.
Kim gelmişti?
Şey ee, fakir, fakir de gelmişti.
Yalan söyleme. Fakir iyi birisi. Sen kötü birisin. Fakir asla senin düğününe gelmez. Gebereceksin. Geberteceğim seni. Haydi yallah. Geber. Tamamdır. Korkunç Alex'i de gönderdik arkadaşlar timsahların yanına. Sıra Tuğrul'da. Tuğrul bekle, geliyorum senin yanına. Seni de sorguya çekeceğim. Eğer ki sen de böyle bir şeyler yaptıysan, kötü şeyler, seni de yollayacağım bu timsahların yanına. Anladın mı beni?
İlker, ben hiçbir şey yapmadım, inan bana.
Onu az sonra göreceğiz. İlk önce gideyim silahımı alayım. Bakalım Tuğrul yapmış mı yapmamış mı göreceğiz şimdi. Evet. Sıra bu baltada arkadaşlar. Şu baltanın büyüklüğüne baksanıza. Tamamdır. Osman abi, bir şey soracağım sana.
İlker ne oldu söyle.
Osman abi, bu Tuğrul masum gibi duruyor ama ona bir şey çaktırma, tamam mı?
İlker bana da öyle geldi. Ama her şeyi yapmış olabilir. Git bir sorular sor bakayım. Cevabı ne olacak?
Tamam Osman abi. Ben şimdi onu sorguya çekiyorum. Tuğrul gel bakalım buraya. Tuğrul söyle bakayım. Dün gece neredeydin? Ama doğru söyle, tamam mı? Sakın yalan söyleme.
İlker, ben dün gece evimdeydim. Bak şu arkandaki evde oturuyorum ben.
Gerçekten mi? Buradaki evde mi?
Aynen İlker, aynen öyle. O evde oturuyorum ben. Ee, dün gece de evimin inşaatı vardı. Hatta bak orada kepçe falan da var. Evimin inşaatıyla ilgileniyordum.
Evet, orada kepçe var. Sanırım doğru söylüyorsun Tuğrul. Tamam tamam, inandım sana. Tuğrul serbestsin. Seni bırakıyorum. Artık gidebilirsin, tamam mı?
Sağ ol İlker, çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar, Tuğrul doğru söylüyor. O yüzden onu affediyorum. Arkadaşlar, Tuğrul'un bir de YouTube kanalı var. O da benim gibi böyle her gün video çekiyor. Bunun da kanalına abone olun. Olsunlar mı Tuğrul kanalına abone?
Olsunlar İlker, olsunlar. Ben de her gün güzel videolar çekeceğim, söz veriyorum.
Tamam arkadaşlar, şimdi yanında çıkan videoya tıklayarak Tuğrul'un kanalına gidebilirsiniz. Abone olmayı da unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.